Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi e, şey e, benim adım arkadaşlar, şimdi birisini seçeceğiz. Kocaman seçecek arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ahmet Tahsin de var yanında.
Arkadaşlar merhaba. Bu be bu arada bu benim kanalım değil.
Al yemeklerin tabağını koy ye karnın azizini. Ondan sonra bu namazı ben namaz kılarım.
Zaten gördünüz.
Sen namaz kıl. Çay içersin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Git Benim namaz.
Sesi iğrenç bir şey yapacağım arkadaşlar. Adama.
Arkadaşlar ses için kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ses için kusura bakmayın.
Şimdi arkadaşlar
Rap yapıyorum arkadaşlar. Oh yeah.
birazcık şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel.
Bu buraya mıydı bu? Buraya mıydı bu? E niye oynamaydı onunla? Biraz ben tekrar buradan düşürdük altın abi.
Arkadaşlar sesin özür dileriz.
Evet, evet arkadaşlar, ee, şimdi adama yerleşik arkadaşlar.
Arkadaşlar Hungry Shark'ta e, biliyorsunuz ki Memo benim yanımdaydı. Şimdi kendisi kanalını açtı. Ben de onun yanındayım. Ona yardım ediyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir tane meyve alıyoruz arkadaşlar. Meyve aldık arkadaşlar. Kapattık. Sonra meyvemizi pişir kesecek arkadaşlar. Bakalım nasıl kesiyorum bir bakalım. Çok harika kesiyorum arkadaşlar. Soydum. Şimdi hazır. Şimdi arkadaşlar bakalım. Önce bunlara bir ketçap dökmem gerek. Ketçap, ketçap, ketçap. Arkadaşlar. Hadi bir susabilir misin bir beş dakika? Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi onlara yedireceğim. Bakalım beğenecek mi? Arkadaşlar bayağı beğendi. Şş, bir tane daha vereyim arkadaşlar. Hepsini ye oğlum, hepsini ye.
Kanal açtım.
Tamam şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeyi veriyorum. E şimdi aç ağzını bakayım koca adam.
İyi. İyi.
Evet arkadaşlar, şimdi bu videomuz bitmek üzere.
Öğretmenler seni sordu. Ahmet Aslı diyor gelmiyorum diyor ben. Kızım gelmiyor. Ahmet Tahsin
Ay affedersin arkadaşlar.
Anne.
Hı.
Evde benim Yuan
Arkadaşlar şimdi bunu seçeceğiz.
Yemedi.
Yuan'ın kulübesi var ya, bitirdim onu.
İki dilim
Hmm.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi
ekmeği fazla sürdü. Sizle
Anneanneme gitmeden bitirdim.
e, şu
konuşmaktansa konuşmamak daha.
Bilmiyorum anne, iki dilim salyansuru
balık
Ben sizle konuşmaktan hiçbir lezzet almayayım.
yedi. Allah Allah. Anne sen de var ya, yani insan annesine gidiyor huzur buluyor.
aldım arkadaşlar. Buraya koydum. Kapattım.
Sen devamlı azarlıyorsun ya.
E huzur
Son balıkı.
Sen gelinlerine çok iyi diyeceksin.
E,
Arkadaşlar ses için özür dileriz.
Kusura bakma. Sen diyeceksin ben yaşlıyım bakamam diyeceksin.
Arkadaşlar sesin özür dileriz.
sanki kavga ediyoruz Fatma.
şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar su balık yaptım
Millet yanımıza gelirse daha mı iyi olur?
Kimle kavga ediyor?
ve meyvemizi
Kahve
Kim kimle kavga
koyalım.
değil mi o ya?
ediyor?
Oy bu ne biçim meyve? Ahtapot kolu.
Ay Tıktı.
Ahtapot kolu koydu arkadaşlar.
Ne demek istiyorsun anne?
Ahtapot kolu yiyecek adam.
Şimdi arkadaşlar bir durun.
Namaz kıl bakabilir misin namaz kenarına?
Ee, bir tane yemek seçecektim.
Anne niye bakamayayım ya?
Bu da balık suyu olacak arkadaşlar. Sonra bunu pişireceğiz.
Ağlatmam, merak etme.
Ee, yok su balığı. Birazcık su alalım. Sonra bunu yapalım.
Pişir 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 pişir.
Sonra bunu, sonra
Hoppala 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 hoppala
Pişir.
şuradan
hoppala.
Ahtapot kolu yesin.
atımız kolu burada arkadaşlar.
Hoppala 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 hoppala.
Ahtapot kolu yiyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar yedik yemeğimize bakalım beğenecek mi?
Oo. Beğenmedi.
Abi.
Ay, beğenmedi arkadaşlar.
Çünkü ahtapot kolu yedi.
Şimdi içi aylarımıza bakalım. Bayağı beğendi arkadaşlar. Bir daha bundan yapacağım.
Yap.
Gel gel ver de abi, ver de bana ver de. Versenize biraz Gülnisa baksın.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, anne beş dakika susabilir misin? Video çekiyoruz.
Oo, oo, gel gel burada kedi var mı gel.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şöyle bir e, şöyle bir böcek yiyeceğiz arkadaşlar.
Miyav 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 miyav. Gel arkadaşlar.
Ne böceği ya?
Böcek.
Iy, arkadaşlar.
Nerede kedi?
Arkadaşlar şimdi bunu aldık. Aa, adam almasana.
Neredeymiş pis pisi?
Ay <laughs> adam bayağı ağzını açıyorsun ha. Tamam.
Arkadaşlar brokoli suyu yapacak.
Sus.
Bence adam beğenmez.
Evet arkadaşlar beğenmeyen bir içecek yapacağım.
Brokoli suyunu beğenmez bence.
Al böcek adamı.
Beğenmez.
Evet arkadaşlar şimdi tükendi adamı.
Beğenmedi.
Şimdi içiyor bakalım beğenecek mi arkadaşlar? Bir tane daha. Arkadaş bu ne ya?
Ben şimdi beğendi mi beğenmedi mi?
Ay hiçbir şey hiçbir şey yapmadı.
Hani kedi?
Beğendi mi beğenmedi mi? Ben anlamadım arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Yorumla yazın.
Şimdi arkadaşlar oy evet arkadaşlar şimdi etimizi pişirmeye üzereyiz arkadaşlar.
Gel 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 gel. Pisi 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 gel gel.
Arkadaşlar yesin yesin.
Lan nerede pisi?
Arkadaşlar
Et gitti.
Nerede?
Yesin yesin.
arkadaşlar durun bir.
Mama verelim mi kediye mama? Hani nerede mama?
Şimdi ağzını atmadım.
Nisa mama nerede kızım?
Bir ketçap sıkın.
Mama? Nerede mama? Mama var mı mama?
Lezzetli olacak tavuğumuz arkadaşlar bir de.
Mama.
Tavuk nereye gidiyorsun?
Mama.
Tabağa gideceğim.
Mama.
Şimdi bunu dökelim arkadaşlar.
Mama.
Birazcık limon dökelim.
Mama. Nerede pis?
Ya arkadaşlar
Abarttın ama. Dur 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 ben de bir şey ekleyeceğim.
Gel.
iğrenç bir şey yapayım arkadaşlar.
Ay acı ekledi. Benim yapacağımı yaptı.
Miau.
Ben de çekeyim.
Cik nerede kuş? Bak, aa, bak orada kuş var bak.
Arkadaşlar adam.
Bak bak.
Evet arkadaşlar, şu anda
Kuş var bak. Bak bak.
Ver sıra bende.
Aa,
görüşürüz.
gel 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 kuşlar gel.
Arkadaşlar.
Memo yanlış yaptın.
Gel cik cik. Cik cik. Cik cik.
Şimdi e, neyi çekelim bakalım.
Neredesin? Nerede cik cik?
Memo ver ver.
Cik cik cik.
Dur şunu çekelim
Cik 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 cik
Yanlış
şunu.
cik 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 ötüyor kuşlar.
yaptın. Daha video çekemedin ki.
Ya ben de bak, video geri döndü.
Hayır Memo bak. Bak devam ediyor. Sen yanlış çektin. Durduracaktım videoyu. Böyle yapacaktım bak. Buraya basacak.